Merhaba ve zamanın formülüne hoş geldiniz. Tarih boyunca insanoğlu zamanı anlamaya, geçmişin sırlarını çözmeye ve geleceği şekillendirmeye çalıştı. Antik uygarlıkların yaptığı astronomik hesaplamalardan, modern bilimin zaman kavramını sorgulamasına kadar bu büyük yolculuk insanlığın en büyük meraklarından biri oldu. Peki, zamanın gerçekten bir formülü var mı? Geçmişin bilgeliği ile bilimin kesinliği birleştiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bugün bilim ve tarihin kesiştiği noktaları keşfedeceğiz. Zaman algımızı değiştiren olaylardan, büyük düşünürlerin zaman hakkındaki görüşlerine, tarihin akışını değiştiren bilimsel keşiflere kadar her şeyi birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız zamanın formülünü çözmeye başlayalım. Birinci zamanı anlamaya çalışan ilk uygarlıklar. İlk olarak zaman kavramı nasıl ortaya çıktı? Antik Mısırlılar, Babilliler ve Mayalar zamanı ölçmek için astronomiyi kullandılar. Güneşin, ayın ve yıldızların hareketleri onların takvim sistemlerini oluşturmasına yardımcı oldu. Ancak eski uygarlıklar sadece zamanı ölçmekle kalmadı. Aynı zamanda zamanın doğrusal mı yoksa döngüsel mi olduğunu sorguladılar. Antik Yunan filozofları zamanın sürekli akan bir nehir gibi olduğunu düşündüler. Hindu ve Budist inanışlarında ise zaman tekrar eden döngüler halinde görülüyordu. Einstein ise bambaşka bir şey söyledi. Zaman mutlak değil, görecelidir. İkinci Einstein ve zamanın göreliliği üç sıfır beş otuz. yirminci yüzyıla geldiğimizde Albert Einstein zaman kavramını kökünden sarstı. Newton'a göre zaman evrenin her yerinde aynı hızda akan bir şeydi. Ancak Einstein zamanın hızının kütleye ve hıza bağlı olarak değişebileceğini keşfetti. Eğer bir kişi ışık hızına yakın bir hızda hareket ederse onun için zaman daha yavaş akar. Bu buluş zaman yolculuğunun teorik olarak mümkün olduğunu gösterdi. Üçüncü bilim tarihinin dönüm noktaları beş otuz yedi otuz. Bilim, tarihin akışını birçok kez değiştirdi. İşte tarihteki bazı çığır açan anlar. Kopernikus'un güneş merkezli evren modeli bin dört yüz kırk üç, dünyanın evrenin merkezi olmadığı keşfedildi. Newton'un hareket yasaları altmış sekiz yüz seksen yedi, fizik kuralları sistematik hale geldi. Darwin'in evrim teorisi bin sekiz yüz elli dokuz, insanlık kökenleri hakkında yeni bir bakış açısı kazandı. Kuantum fiziğinin doğuşu yirminci yüzyıl.
Evrenin en küçük parçacıkları hakkında bildiklerimiz değişti. Tarih boyunca yapılan bilimsel keşifler, insanların dünyaya ve zamana bakışını tamamen değiştirdi. Dördüncü gelecekte zamanı nasıl algılayacağız? yedi otuz, sekiz otuz. Bilim geliştikçe zaman anlayışımız da değişmeye devam ediyor. Kuantum fiziği, zamanın tek bir doğrultuda akmadığını söylüyor olabilir mi? Yapay zeka ve teknolojik gelişmeler zamanı nasıl kullanacağımızı değiştirecek mi? Zaman yolculuğu gelecekte bir gerçeklik haline gelebilir mi? Tüm bu soruların cevabı bilimin ilerleyişiyle birlikte şekillenecek. Zamanın formülünü tam olarak çözememiş olabiliriz. Ancak bilim ve tarih bu büyük gizemi anlamamıza yardımcı olmaya devam ediyor. Tarih bize geçmişin derslerini verirken, bilim geleceğin kapılarını aralıyor. İşte zamanın formülünün temel noktası da bu, geçmişi anlamak, geleceği inşa etmektir. Eğer siz de bilim ve tarihin kesiştiği bu büyüleyici dünyada daha fazla keşif yapmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.